Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Gelin lan gelin. Lan saklan lan mevzilenin. Orada! Ulan şerefsizler.
Şahin benim mermim bitti.
Yani sen buradan git, ben buradan gideceğim. Kaçıyorlar lan, siz oradan gidin, siz oradan gidin.
Tamam zaten.
Lan. Ulan Sungurlar filminde Şahin ha. Ulan. Lan. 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 Ulan. Lan. Ulan. Ulan. Lan. Ay şerefsiz, bir dahaki sefere.
Komutanım iyi misiniz?
Komutanım. İyiyim, Naza kaçıyor, peşinde gidelim. Kahretsin. Alo. Heval cevap ver. Heval cevap ver. Sungurlar burada, çabuk gel. Komutan geldik. Gidin. Hadi lan. Oldu lan, gidelim. Hadi lan. Cemal Başkan. Cemal Başkan cevap ver. Efendim lan Naza. Başkan. Sungurları tuzak kurmam lazım. Bana yardım etmelisin.
Bokumu becermedin lan. Tamam lan. Tren yolunda ağaçlarda bomba var.
Al. Tamam. Hadi lan gidelim. Tamam lan burası. Hadi şimdi nereye bomba yerleştirelim.
Tamam komutan.
Tamam lan geliyorlar, hadi çabuk.
Peki komutan. Rıza komutan geliyorlar.